Her gün dünyadaki bir başka doğal güzellik ile karşılaşıyoruz. Bilinmeyen, görülmeyen veya hala saklı olan kim bilir daha ne kadar çok doğa mucizesi var. Bazıları bizi güzellikleri ve görüntüleri ile büyülerken bazıları da oluşum şekilleri ya da ekosistemleri ile bizi şaşırtıyor. İşte karşınızda tam anlamıyla muhteşem beş oluşum. bir. Cehennem Kapısı, Türkmenistan. Türkmenistan'da sınırsız bir metan gazı rezervine sahip seksenli yıllarda gaz elde etmek için bu bölgeye kazı çalışmaları yapan jeologlar çok derine giderek metan gazının yüzeye çıkmasına sebep olmuş. Jeologlar korkudan ekipmanlarını bile almadan bölgeyi terk etmiş. Bu yaşananlardan sonra metan gazının bölgedeki insanları zehirlememesi için yetkililer rezervi yakmaya karar vermişler. Rezerv o günden bugüne hiç durmadan yanmaya devam ediyor. iki. Antilop Kanyonu, Arizona, Amerika Birleşik Devletleri. A B D'nin güneybatısında en çok ziyaret edilen ve en çok fotoğraflanan kanyon. Bu muhteşem yer Arizona eyaletinde bulunuyor. Asırlarca yağmur suları kayalıkları şekillendirerek bu ilginç forma kavuşmasını sağlamış. Kanyon, ilginç fotojenik kaya oluşumlarıyla dikkat çekiyor. Navajo kum fırtınalarının sebep olduğu erozyon sonucu meydana geldiği belirtilen kanyonu şekillendiren etkili yağışlar ve yağışlardan beslenen akarsulardır. Güçlü akıntıların taşıdıkları kaya parçaları ve kumlar kaya gövdelerini aşındırırken derin ve düz hatlar ortaya çıkartmış. Her yıl dünyanın dört bir tarafından binlerce turistin ziyaret ettiği Antilop Kanyonu'ndaki ışık oyunlarının ortaya çıkardığı manzaralar görenleri bunlar da gerçek mi dedirtiyor. Güvenlik nedeniyle kanyonları rehbersiz gezmek yasak. üç. Taş Ormanı, Madagaskar. Madagaskar adasının batısında bulunan Melaky bölgesinde bulunuyor. Milyonlarca yıl süren erozyonlar sonucunda yatay ve dikey jeokolik oluşumlar halinde ortaya çıkan bu karstik plato oldukça keskin ve iğne ucu gibi sivri yüzeyli kayalıklardan ve mağaralardan oluşuyor. Büyük ve sivri kayalar, kanyonlar, mağaralardan oluşan bu ilginç bölge UNESCO Dünya Mirası olarak tescilli. Kalkerden oluşmuş bu tuhaf orman uzun, ince altı yüz altmış altı kilometre alanı kapsıyor. Bu coğrafi bölgede çok nadir hayvan türleri bulunuyor. Beyaz lemurlar bölgede görebileceğiniz nadir türlerden.
dört. Buzun ihtişamı. Skaftafell Mağarası, İzlanda. İzlanda'da yüksek basınçlı buzullardan oluşmuştur. Yüzlerce yıldır buz burada hava kabarcıklarının olmadığı bir şekilde sıkıştırılmıştır. Nefes kesen mavi renk yansımalarıyla ziyaretçilerini büyüleyen bu kristal mağara, gündüz ışığı buzul duvarlarına çarpıp mağarayı zengin bir renkle lekeler. Mağaraya sadece düşük sıcaklıklarda buz tuttuğunda, yani kışın geçimine izin verilir. Yaz aylarında ziyarete kapalıdır. beş. Fingal Mağarası, İskoçya. Vikingler tarafından ismi verilen Fingal Mağarası günümüzde İskoçya'nın en çok merak edilen ve turistler tarafından en çok ziyaret edilen bölgelerinden biridir. Altıgen yapılarıyla sarılı ve oldukça görkemli girişleriyle dikkat çeken mağaranın içi mükemmel orantılanmış bazalt sütunlarla dolu. Fingal Mağarası altmış milyon yıl önce volkanik lavlar tarafından şekillenmiş. Bu gizemli deniz mağarası yüksek ve kemerli çatısı sayesinde doğal bir akustiğe sahip. Tekneler giremese bile meraklı turistler için Fingal Mağarası etrafında dolanan turlar düzenlenmektedir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.